Ağam, ağam. Sen büyüksen. Büyüklüğün şanında affetmek vardır.
Affedecek şey var, affedilmeyecek şey var Bedar kadın.
Sılam töreleri ne bilsin. Bilse hiç yapar mıydı? Abisinin görümcesinin canına kıyılsın ister miydi? Ağam, cahilleri affetmek dinimizde de vardır. İlle istediğiniz kalsa, aha benim canımı alın. Onlara dokunmayın ağam.
Sözümden dönecek değilim. İş işten geçti artık. Hele kendi kızım için hüküm vermişken.
Yapma ağam. Kıyma bebelerimize. Senin de yüreğin yanar bilirim.
Hadi evine git kadın. Duymadın mı? Ağa yok diyor.
Kör olsun bu töreler. Yetti artık canımızdan can kopar diye. Ağam, buna sen müdür de. Sen büyük bir ağasan.
Sen nasıl ağana karşı çıkıyorsun kadın? Nerede senin erkeğin?
Kevser.
Yapma ağam.
Bedel.
Ağam yapma.
Gel Bedel kadın. Gel. Hadi gel. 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 Sakin ol. Sakin. Gel sakin ol. Otur şöyle. Otur. Dur sana su vereyim biraz. Al iç, iyi gelir. Hadi iç iç. En çok bizim sakin olmamız gerek. Hakkımızda yazılana itaat etmemiz gerek.
Nasıl hanım ağam, nasıl?
Benim de içim yanar. Ama töre yürümezse başımız yerde kalır, bilmez misin? İnsan içine çıkamaz oluruz.
Hanım ağam, beni sade evlatlarımın acısı yakar. Susup buna razı gelemem. <laughs>
Benim de içimde çağlayanlar akar. Ama benim senin gibi isyan etmeye bile hakkım yok Bedar kadın.
Baba.
Boran, sen bana öyle mi gittin?
Evet.
Gelini neden getirdin oğlum? Sen töre nedir bilmez misin?
Amca, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Nasıl benden habersiz karar alırsınız? Benim sözümün değeri kalmadı mı bu aşirette?
O nasıl söz oğlum? Sakin ol hele.
Bana sakin ol deme baba. Birbirinizi galeyana getirip silah çekiyorsunuz. Azat vuruldu. Ölebilir. Hem de bir hiç uğruna.
Aşiret gücünü töreden alır. Hiçbir kan nedensiz akmaz.
Ama bu nedensiz baba. Bilip bilmeden ortalığı dağıttınız. Sıla kaçmadı. Şehri gezdirmesi için ben çağırttırdım onu. Saatlerce bekledim ama gelmedi. Meğerse burada yargısız infaz yapılıyormuş. Benim karımın ne yaptığına bana sormadan nasıl karışırsınız? Hem de bir yalan üzerine.
Kimsenin yalan konuştuğu yok Boran Ağa. Cihan onu yolda buldu getirdi. Basbayağı kaçıyormuş. Onun bunun arabasından medet umuyormuş. Yolda buldu getirdi.
Amca, sen bana gencoların ağasına yalancı mı diyorsun?
Ha, Boran Ağa, sana kimse yalan konuşuyorsun demiyor. Dediğim gibi Cihan onu yolda arabalara el kaldırırken görünce...
Cihan çok ileri gidiyor amca. Yarattığı sıkıntı hafife alınacak gibi değil. Hem İstanbul'daki işleri de aksatmaya başlamış. Bir an önce dönse iyi olacak.
Sıla. Güzel kızım. Azat vuruldu. Hastanede. Oraya gitseniz daha doğru olur.
Cihan,
Baba.
o kadar insanın içinde babanın yüzünü yere baktırdın. Hiç mi utanmadın yalan konuşurken? Kız Boran'la buluşmaya gidiyormuş.
Ne buluşması baba? Kız resmen kaçarken yakaladım. Hem Boran'la buluşacak olsa bana demez miydi? Sıla onu havaalanına götürmemi istedi.
Onu bunu bilmem Cihan. Ben sana inandım. Abime de Boran'a da rezil rüsva oldum.
Baba,
Ne var?
saygısızlık olarak alma ama abim bir dinle.
Baba, yemin ederim yalanım yok. Hem niyeyse hiç kimse bana inanmıyor. Herkes Boran'ın peşine düşmüş. Ağzından ne çıkarsa Allah kelamı. Ama göreceksin. En yakın zamanda yalanını ortaya çıkaracağım.
Gerekmez. Alelacele İstanbul'a gidiyorsun. Ortalığı yeterince karıştırdın zaten.
Bu dümeni meydana çıkarmadan hiçbir yere gitmem.
Konuşma. İtiraz istemem. Yarın doğru İstanbul'a gidiyorsun.
Demek oğlunun sözünün yerine yeğeninkine itibar ediyorsun. El alem aşiretin itibarıyla oynasın. Suçlu Cihan olsun.
Neden bunu yaptın? Neden benim için yalan söyledin?
Senin için değil. Azat'la Narin'in yaşaması için yalan söyledim. Bu evlilikteki gibi.
Şu an buradayım. Ama durduramayacaksın beni. Bugün olmazsa yarın kaçacağım. 10 yıl sonra olsa da kaçacağım. Bu evde seninle kalmayacağım.
Ne zaman ki bu evden kaçarsın, bütün aşiret peşine takılır. Seni de, Azad'ı da, Narin'i de öldürürler. O zaman bu ölümü durduramam.
Neden peki? Neden onların hayatları bana bağlı? Neden?
Töre böyle.
Nasıl bu kadar sakin bahsedebiliyorsun ölümden?
Sana daha önce de söyledim. Hepimizin canı töreye bağlı. Bundan dönüş yok.
Peki. Peki o zaman öldür beni. Şimdi öldür. Bitsin bu işkence.
Bu çözüm değil. Sen ölsen de Berdel bitmez. Celil'in soyundan başka bir kızı getirirler buraya.
Dilan mı? Bu ne mantıksızlık ya. Bunlar ne biçim töreler? İnsan hayatının hiç mi kıymeti yok? Böyle yaşanmaz ki.
Yüzyıllardır böyle yaşadık biz.
Bugün için mi verdin bu bedeni? Bu vicdan mı, insanlık mı, töre mi? Ölmem mi beni taşlara vurun, tabuta kanım sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Aynı tabut içinde kardeşime.
Nasıl oldu? Bilecek.
Telaşlanmanıza gerek yok. Hastanızın durumu gayet iyi.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun.
Kurşun iç organlarına fazla zarar vermemiş. Birkaç gün biraz sıkıntı çekebilir. Hasta genç, bünyesi güçlü. Kısa sürede toparlayacaktır. İsterseniz hastanızı görebilirsiniz. Ama sadece bir kişi.
Sağ olun doktor. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Gözün aydın güzel kızım.
Vedat, oğlanın yanına kim girecek?
Anam tabii.
Kurban olurum ben sana. Onca sıkıntıya katlandınız. Sen gir ki Azadımın gönlü hoş olsun.
Ama ana.
Sen gireceksen tabii güzel kızım. Evlilik demek birbirine bakmak demek. Azadımın bundan sonra anasından önce avradı gelir. E haydi.
Kurban olayım anam, sağ ol.
Narini.
Azat'ım, Sevda, iyisin.
İyiyim iyiyim.
Canın acıyor.
İyiyim dedim ya, merak etme. İlaç veriyorlar zaten, hiçbir şey hissetmiyorum.
Allah o cihanın belasını vere inşallah. Sana bir şey olsa ne yapardım ben?
Sen o tatlı canını üzme kadınım. Bunları düşünme artık, boş ver. Geçti gitti hepsi.
Allah'ıma şükürler olsun iyisin. Yoksa yıkardım bu köyü başlarına.
Kurban olurum ben sana.
Azad'ın durumu iyiymiş. Yarın hastaneden de çıkartıyorlar.
İyi. Bu kadarla kurtulduğumuza şükür.
Peki sen ne yaptın Keko? Evdeki durumları hallettin.
Yalan söyledim abay. Bu kızın ettiği işleri iyice karıştırdı.
Onu götüreceksin buradan değil mi?
Nasıl götüreyim? Ona hiç güvenim kalmadı. Daha burada zapt edemezken bilmediğim yerlerde nasıl zapt ederim? Çok sağ ol. Bana çok destek oldun.
Tabii ki olacağım. Hele bir işler yoluna girsin yeter. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.